ve keçiler. Günlerden bir gün anne keçi ormana gitmek istedi. Küçük yedi keçiye haber etti ve onlara şöyle dedi. Kimsenin eve girmesine izin vermeyin. Eğer kurt eve girerse sizi yer. Onu tanıyacaksınız. Çünkü sesi serttir ve ayakları siyahtır. Küçük kediler endişelenme. Kimseye kapıyı açmayacağımızı sana söz veriyoruz dediler. Kurt Anne keçiyi evden ayrılırken gördüğünde hızlıca eve gitti. Kapıyı çalarak şöyle dedi. Ben sizin annenizim küçüklerim. Eve döndüm. Bırakın içeri gireyim. Ancak küçük keçiler ona. Sen kurtsun. Annemiz değilsin. Çünkü sesin sert. Sana kapıyı açmayacağız. Diye cevap verdiler. Kurt yumuşak olması için sesini değiştirmek üzere gitti. Daha sonra küçük keçilerin evine döndü. Kapıyı çaldı ve "Ben sizin annenizim küçüklerim. Eve döndüm. Bırakın içeri gireyim." dedi. Küçük keçilerden biri kapının altından kurdun ayaklarını fark etti ve ona, "Sen kurtsun ve annemiz değilsin. Çünkü ayaklarının rengi siyah. Sana kapıyı açmayacağız." dedi. Kurt gidip ayaklarını una buladı. Ardından küçük keçilere dönerek kapıyı çaldı ve şöyle dedi: "Ben sizin annenizim küçüklerim. Eve döndüm. Bırakın içeri gireyim. Küçük keçiler, bize ayaklarını göster dediler. Kurt ayaklarını öne doğru uzattı. Keçiler ayakların beyaz renkli olduğunu görünce bu annemiz, gerçek annemiz dediler. Ve keçiler kapıyı açtılar. Fakat karşılarındaki kurttu. Hemen sağa sola kaçıştılar. Bir keçi masanın altına, ikincisi yatağa, üçüncüsü şömineye, dördüncüsü mutfağa, beşincisi çamaşır sepetine, altıncısı dolaba saklandı. Yedincisi ise duvar saati içinde saklanacak yer buldu. Kurt saatin içine saklanan küçük keçi dışında bütün keçileri buldu ve onları yuttu. Kurt saatin etrafında küçük keçiyi arayarak şöyle dedi. Hmm küçük bir keçi kokusu alıyorum. Küçük keçi çok korkuyor ve korkudan titriyordu. Ancak birden saat üçü çaldı. Kurt, uyku zamanı geldi. Karnım nasıl olsa doydu diyerek evden ayrıldı. Anne keçi bir süre sonra eve döndü ve kapıyı açık görünce korktu. Ev darmadağınıktı. Bazı eşyalar parçalanmış, diğerlerinin altı üstüne gelmişti. Anne yavru keçileri aradı fakat onları bulamadı. Birbiri ardına isimleriyle çocuklarına seslendi. Ancak en küçük kızının ismini sesleninceye kadar çocukları cevap vermedi. Anne zayıf bir sesin şöyle dediğini işitti. ''Ben buradayım canım anneciğim.'' Küçük keçi saatten annesinin kollarına sıçrayarak ona ''Çok korktum.'' dedi. Annesine bütün olanları anlattı. Anne ve yavrusu kötü kalpli kurdu aramak üzere evden çıktılar. Kurdu bir tarlada derin bir uykuya dalmış bir halde buldular. Ancak karnı hala hareket ediyordu. O anda anne keçi çocuklarının hala sağ olduklarını anladı. Kızından kendisine makas, iğne ve iplik getirmesini istedi. Anne kurdun karnını yardı. Altı keçi hepsi sağ salim bir bir fırladı. Çünkü kurt onları çabucak yutmuş ve çiğnememişti. Keçiler mutlu ancak annelerine karşı mahcup olmuşlardı. Çünkü kurda kapıyı açmışlardı. Annelerine bunu bir daha tekrarlamama sözü verdiler. Ardından anne kötü kalpli kurda bir ders vermeyi aklından geçirdi ve küçük keçilerden biraz taş istedi. Kurt hala uyuyordu. Keçiler kurdun karnına bir yığın taş koydular. Daha sonra anne kurdun karnını dikti. Keçiler uykusundan uyandığında kurdu gözlemek için gizlendiler. Kurt susadı ve gölete zorlukla yürüdü. Çünkü karnı çok ağırdı. Su içmek için eğildiğinde gölete düştü ve ardından da suda boğuldu. Küçük yedi keçi kurdu olanlara sevinerek annelerine "Bundan böyle vaatlerimizi yerine getirmemiz ve senin sözünü iyi dinlememiz gerekir." dediler. Son